Konuşuyor ya.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Roblox'ta Vehicle Legends oynayacağız. Hadi o zaman başlayalım. İlk önce Pro arabamızı alalım. Bir yarışa gireceğiz ilk önce arkadaşlar. Ya da ilk önce bir tane bildiğim bir yer var. Oraya gideceğim. Çok eğlenceli bir yer. İlk önce bir e, şöyle gidelim. Bir motor alacağız arkadaşlar. Bu arabayla gitmek istemedim. Niye oradan döndüm gittim anlamadım hiçbir şey. Hemen gidelim. Anca bunu mu alıyorum kardeşim? O zaman birazcık daha çalışayım. Ee, en bugün arkadaşlar size alacağımız arabayı göstereceğim. Bugün alacağımız araba. Gösteriyorum. Bekleyin. Bir dükkana bakalım. Aa, seksen Robux'a kırk beş bin. seksen Robux'a bir de kırk beş bin veriyorsun kardeşim. Pahalıymış. Bugün alacağımız arabayı gösteriyorum. Çok da pahalı bir şey alamam. Bunu alacağız bugün. Ve rengini mavi yapacağız. Bu arabayı alabilirim. Oyunda birazcık daha gelişmemiz lazım. Götürüyorum size bildiğim yeri. Şimdi orada biraz oynayacağız. Bastım gidiyorum. Arkadaşlar birazcık e, mutfakta sesler geliyor da kusura bakmayın. Kusura bakmayın arkadaşlar seslere. Anne şu kadar ses yapma. Video çekiyorum şurada. Çok hızlıyım. Ama şu an hızlı değilim. Bu araba öyle iki yüz, e, üç yüz kırk, üç yüz elli dört, üç yüz elli sekiz basan bir araba. Bayağı basıyor arkadaşlar. Ama diğer alacağımız araba dört yüzlere çıkıyor. Zorlarsak tabii dört yüze çıkartabiliriz bunu da.
Şeylere bakacağız şimdi arkadaşlar. Su için e, teknelere mi? E, ne neyse adını bilmedim. Yorumlara yazarsınız adını. Şu küçükten alalım. Mavi yapalım rengini. Satın aldım. Aldım. Bugün o arabayı satın almamız birazcık zor olabilir. Çünkü başka şeyler de satın alacağız. Birazdan yarışa da gireceğiz. Bastım. Çarpmayalım. Hayır, çarptık arkadaşlar. Yeni evimize gidiyorum. Tabii burada ee, ev yapabiliyor muyuz onu bilmiyorum. Yok, giremiyoruz. Gidelim. Bir yarış yaparım arkadaşlar. Bir tane yarış. Ya da girmeyek ya. O aldığımız şeyi destek. Hayır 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 hayır. Neyse gitsin o. Aa, yanlış yere koydum. Buraya koyacaktım. Aa, koydum. Uf. Oo, bu da iki yüz basar. Yok, bu iki yüz basamıyor. Of! Biz o arabayı almayak arkadaşlar. Bunun en iyisinden alak. Bunlar rampa mı? Değilmiş. Çıkamayız ki biz oradan. Arkadaşlar. Bakın çarpıyor. Oo, rampaymış, çarpmıyormuş lan. Pardon lan dedim. Birazcık geriye gidelim. Çünkü oradan rampadan uçacağız da. Vay, uçuyorum.
Vay, uçuyor. Bunlar ne arkadaşlar? Yorumlara yazın. Oo arkadaşlar bakın ileride ne var. Oraya gideceğiz biz zaten bu videoda. Yok, gidemiyormuşuz. Niye ben buraya çıktım ya? Arkadaşlar bu arabaların hepsini satıyorum. Sizin sizin size güzel bir araba alayım diye sizin için güzel bir araba alıyorum. Evet, başlangıç. Şuradan bakalım. Arabalara bakalım. Sizin için alacağım için sadece bu araba var. Ama bu yok. Bunu almayacağız. Şöyle tekneye gidiyoruz. Şunu alabiliyoruz arkadaşlar. Uf, içi de güzelmiş ya. Alsam mı? Ama sizin moralinizi bozmayın. Buradan çıkıyorum. Motorlara bakacağız. Bunu alıyorum. Yok. Kötü. Uçak. Roket alabiliyorum. Roket ne ya? Helikopter alabiliyorum. Evet arkadaşlar, bu arabayı alıyorum. Bu. En güzel, çok güzel bir araba. Evet. Şimdilik niye burada çıkartamıyoruz? Uf arkadaşlar. Oo, ne kadar uçtuk. Çok sevdim. Araba güzelmiş arkadaşlar. Bakalım kaç dakika oldu bu arada? dokuz dakika. Evet, siz başlangıç yerine gidip videoyu kapatıyorum arkadaşlar. Bay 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 arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşürüz. Bay bay. Birazcık video çekmekte geç kaldım. Özür dilerim. Bay bay.